Merhaba sevgili Ekobaşarı izleyicileri. Bugün de sizlere Bursa İnegöl'den seslenmeye devam ediyoruz. Şu anda sektörün de öncü bir firmaya Özkaplan'a konuk olduk. Ve yanımızda firma sahibimiz Sebahattin Kaplan bulunmakta ve ben hemen kendisine dönmek istiyorum. Merhabalar Sebahattin Bey.
Merhabalar efendim. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Adım Sabahattin Kaplan. Farmtrac Traktörü Türkiye Genel Distribütörüyüz. Ee, şu an e, altı model traktörünü Türkiye'ye getirmiş bulunmaktayız. Bunlar tek çeker ve çift çeker olarak değişmekte.
Peki burada müşterilerinize sunmuş olduğunuz hizmetleriniz ve ürünleriniz hakkında da bilgi alabilir miyiz sizlerden?
Biz daha çok bayilik ağında yoğunlaşmaya çalışıyoruz. Türkiye'ye bayilikler veriyoruz. Ee, tabii Türkiye'nin yedi bölgesine de il ve ilçelere bayilikler vereceğiz. Traktörlerimiz elli beygirden yüz on beygire kadar modellerimiz var. Bu modeller dediğim gibi yani tek çeker ve çift çeker olarak değişmekte.
Peki çiftçilerimiz traktör alımında en çok nelere dikkat etmeli?
Zaten traktörümüz bugün bizim e, Heritage Line serisi dediğimiz Ford traktör. Tamamen Ford traktörün e, geliştirilmiş modelidir. Bir de Europe Line serisinde Perkins motor Carraro şanzıman bulunmakta. Heritage Line serisinde Ford motor Ford şanzıman bulunmaktadır.
Biliyorsunuz ki bu sektörde birçok firma bulunmakta Sebahattin Bey. Evet. Sizi diğer firmalardan ayıran özellikleriniz nelerdir?
Bizim e, yakıtımızın az olması, çekiş gücümüzün yüksek olması. Zaten bunu kullanan çiftçilerimiz e, herhalde her şeyle e, tamamen bunu bilmektedirler. E, traktörümüz tamamen Avrupa'dır. Polonya'da ithal etmekteyiz bunları. Dediğim gibi Türkiye'nin çeşitli bölgelerine bayilikler vereceğiz. Tabii yani şimdi şu an çiftçimizin malı para yapmıyor. Yani hiçbir tane çiftçi zevkten gelip traktörünü değiştirmiyor. Ekonomik sıkıntılar var piyasada. Bu da çiftçimizin malının para yapmamasından kaynaklanıyor. Devlet büyüklerimizden biraz yani çiftçinin malına önem göstermelerini istiyoruz. Niye? Bunun ihracatına önem verilmeli bence.
Hı hı.
Çünkü bizim Bursa bölgesine bilhassa her türlü meyve sebze üretilmekte. Bunu yurt dışına çıkarken en azından buradaki il ve ilçelerden birer sandık numune alıp yurt dışına götürseler, bizim Bursa'mıza, Türkiye'mize böyle mal üretebiliyoruz deseler bence faydası çok olacak diye düşünüyorum.
Peki inşallah faydalı olur diye düşünüyoruz bizler de. Peki buradan son olarak sizi izleyen izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Şimdi e, tüm çiftçilerimizi ve bayi arkadaşlarımızı davet ediyoruz. Gelsinler traktörlerimizi görsünler. E, bir şekilde bölgelerine biz bayilikler vereceğiz. Bunun için erken gelen bayiliği alır diyor. <laughs>